Merhaba sevgili gençler. Asya Hun Devleti, Avrupa Hun Devleti, Göktürkler. Şimdi Uygurlarla ilgili önemli bazı bilgileri vereceğim arkadaşlar. Uygurlar, Uygarlar. Ne demek uygar? Yani diğer Türk devletlerinden farklı bir özellikleri vardır arkadaşlar. Uygar olmalarındaki temel neden diğerleri göçebeyken Uygurlar ne olmuş arkadaşlar? Yerleşik yaşama geçtiklerini bilmemiz lazım. Şimdi Uygurlarla ilgili ilk bilmemiz gereken kurucusu Kutluk Bilgekül Kağan'dır. Merkezi Ötüken'dir. Tabi merkez sadece Ötüken olarak kalmamış arkadaşlar. Daha sonra Ordubalık veya bir diğer ismiyle Kara Balgasun veya Kara Balagasun diye bir bölgede yaşadıklarını bilmekteyiz arkadaşlar. O zaman Ötüken'i başkent yapanlar kimlerdi? Büyük Hun Devleti vardı. Göktürkler vardı. Kutluk Devleti vardı. Şimdi Uygurlar, daha sonraki Türk Devleti Kırgızlar olacağını bilmemiz lazım. Zaten ilk Hunlardır. Son ise Kırgızlar olduğunu bilelim arkadaşlar. En parlak dönem Moyençür'dür. Bunları iyi bilmemiz lazım. Bak, kurucusunu iyi bil ve de en parlak dönemleri iyi bilmemiz lazım arkadaşlar. ÖSYM çokça soruyor. En parlak dönem kimin dönemidir? Moyençür dönemidir. Tabi burada yine ÖSYM'nin sormuş olduğu bir sınav sorusunda Bögü Kağan döneminde Uygurlar hangi dini benimsemişlerdir arkadaşlar? Mani dinini benimsediklerini bilmemiz lazım. Tabi daha önceki sınav sorularında Tapu Kağan vardı mesela. O da yine farklı bir dini benimsediğini söylüyorduk arkadaşlar. Daha önceki dersimizde de zaten bahsetmiştik. Peki Mani dini et yemenin, bakın önemlidir, savaşmanın yani nedir? Hem vejeteryan hem de barışçıl bir din olduğunun göstergesidir. Bu dinde arkadaşlar yerleşik yaşam izleri görüldü. Çünkü niye? Tapınaklı bir din olduğunun göstergesidir. Zaten Uygurların yerleşik yaşama geçmelerinde etkili olan din Mani dinidir arkadaşlar. Şimdi yerleşik yaşama Mani dininin etkisi sonucunda geçmişlerdir. Peki yerleşik yaşama geçince Uygurların hayatında ne gibi değişiklikler olmuştur? Köy hayatı başladı. Şehir hayatı başlayacak. Tarımsal faaliyetler hız kazanacak. Kent kültürü, şehir kültürü ortaya çıkacak. Duvar sanatı, fresko, Gibi duvar sanatı arkadaşlar. Yine stupa adı verilen Türk üçgenleri gibi önemli özellikler Uygurlara ait olduğunu unutmayalım. Yine arkadaşlar matbaa yerleşik yaşam kültürlerinden biridir. Kitap basımı söz konusudur. Burada önemli iki tane eser vardır ki bu eserlere baktığımızda 8 Yükmek ve Altın Yaruk Uygurlara ait eserlerdir. Burada Mani dininden bahsedildiğini bilmemiz lazım arkadaşlar. Yine kalıcı mimari eser tapınaklar inşa edilecektir. Bu tapınaklardan en önemlisi de Burkan Tapınağı Uygurlara ait olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Şimdi Bagatarkan döneminde devlet zayıflamaya başladı ve Kırgızlar döneminde de Uygurlar ne oldu arkadaşlar? İkiye ayrıldı. Kırgızlar sona erdirdi ve ikiye ayrılıyor. Peki arkadaşlar Uygurlar yıkıldıktan sonra ikiye ayrılınca hangi Uygurlar kuruldu? Sarı, Kansu Uygurları ve de Turfan Uygurları kurulmuştur arkadaşlar. Şimdi Uygurlarla ilgili önemli bazı bilgileri verip Uygurları bitireceğim arkadaşlar. Peki Uygurlarla ilgili bir adım öndeyimdeki bilgiler nelerdir? Uygurlar ne olarak bilinir? Şahin gibi dolaşan 9 Oğuzlardır. Şahin gibi dolaşan tabiri Uygurlar için kullanıldığını unutma. 2. Din değiştiren ilk Türk devletidir. Tabi gök tanrı inancından farklı bir dini benimseyen kimmiş arkadaşlar? Uygur devleti olacaktır arkadaşlar. Peki türeyiş ve göç kime aittir arkadaşlar? Türeyiş ve göç destanı kime aitmiş? Uygur devletine ait olduğunu unutma. Peki Uygurlarla ilgili şu bilgiyi de unutma. Yazılı hukuk sistemi gelişecek. Nasıl? Sözlü hukuk sistemini yazılıya geçiren ilk Türk devleti kimmiş arkadaşlar? Uygur devleti olduğunu unutma. Peki burada yağlı kar olarak tabir edilir Uygur Kut ailesinde. Arkadaşlar çiçek aşısını ilk uygulayan kimdir? Yine Uygurlar olduğunu unutma arkadaşlar. Budizm ve Maniheizm dinini benimseyen Uygurlardır. Zaten demin de bahsettiğim ilk din değiştiren Türk devleti hangisidir arkadaşlar? Mani dinini benimseyen Uygurlar olduğunu unutma. Minyatür sanatı gelişiyor arkadaşlar. Bedizci, bu ne demek bedizci? Arkadaşlar bedizci ressamdır. Bedizci resimle uğraşan, sanatla uğraşan kişiye verilen tabirdir arkadaşlar. Yine ilk kağıt parayı kullanan Uygurlardır arkadaşlar. Bunu bilelim. İlk parayı kullanan Göktürk'tür. Ancak ilk kağıt para Uygurlara ait olduğunu unutma ve kağıt paraya verilen tabir neymiş arkadaşlar? Çavdır.
Yine pandomim sanatında ileriye gittiklerini orta oyun dediğimiz orta oyunun ismi sorulabilir arkadaşlar. Master Smith adında ilk orta oyununu Uygurlar ne yapmıştır arkadaşlar? Oynamışlardır. Yine Çinicilik sanatında ileriye gitmişlerdir. Moğolların hocalarıdır arkadaşlar, bunu unutma. Benim hocam Moğolların hocaları kimlerdir? Uygurlardır. Tabi Moğolların daha sonra etkileyecek olan Türk devletleri vardır, toplulukları da vardır. Mesela Uygurlar etkilemiştir. Yine Karluklar etkilemiştir. Yine arkadaşlar Kırgızlar etkilemiştir Moğolları. Bu gibi Türk devlet ve toplulukları Moğolları etkileyip Moğolların Türkleşmesinde etkili olacağını unutmayalım arkadaşlar. Örgün eğitim Uygurlarda, Turfanda sebzecilik Uygurlarda, fresko, stupa adı verilen mesela fresko arkadaşlar, stupa ve freskolar arkadaşlar, stupa Türk üçgenidir ve Türk üçgenin içerisindeki duvar sanatına da biz fresko diyoruz arkadaşlar. Alçıdan yapılmış olan sanatsal faaliyetlerdir. İlk çinicilik arkadaşlar, yine ilk vakıf sistem ve heykel sanatları Uygurların önemli özellikleridir arkadaşlar. O zaman Uygurlar, Uygarlar yerleşik yaşama geçen ilk Türk devleti, şehircilik hayatında şehircilik hayatı kent kültürünü oluşturan ilk Türk devleti olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Şimdi gelelim küçük bazı devlet ve topluluklarına arkadaşlar. Peki bu küçük diğer devlet ve toplulukları kimlerdir? Ben ilk önce Avarlardan başladım arkadaşlar. Avarlarla ilgili neler bilinmesi gerekiyor? Çin kaynaklarında Juan Juan olarak tabir edilen Avarlar Göktürk tabirinde Aparlar olarak tabir edilecek ve Göktürklerin etkisiyle zaten göç edeceklerdir. Göktürklerle savaş halinde olmuşlardır ve Göktürkler arkadaşlar Avarları ne yapmışlardır arkadaşlar? Yurtlarından edeceklerdir ki hem Asya'da hem Avrupa'da devlet kuran kimmiş? Avarlardır. Peki Göktürk Devleti'nin etkisiyle göç etmiş Avrupa'ya. Bakın unutma. Yine İstanbul'u iki kez kuşatan Avarlardır arkadaşlar. Bunu unutma. Türk kültürünü yayan yine Avarlardır Avrupa'ya. Bunun yanında Slavların ve Rusların ordularında etkin rol oynayacak ve ordularını etkileyecek olan Türk devleti kimdir arkadaşlar? Avarlardır. Yani burada Türk kültürünü yayıp devlet örgütlenmelerinde hem Slavları hem Rumları, Rusları özür diliyorum, etkileyecek olan Türk devleti kimmiş? Avarlardır arkadaşlar. Şunu unutma, o da önemlidir. Hristiyanlığı benimseyen ilk Türk devleti kimmiş? Yine arkadaşlar Avarlar olduğunu söyleyelim. Hatta asimile olan bir Türk devletidir. Çünkü niye bunlar yavaş yavaş Slavlaşacağını bilelim arkadaşlar. Bayan Han döneminde en parlak dönem olduğunu, sınırların en geniş olduğunu söylememizde yarar vardır arkadaşlar. Peki bir diğer bilgi de Bulgarlar. Bakın Bulgarlar ikiye ayrılacağını zaten söyleyeceğiz arkadaşlar. Bunlardan biri Tuna Bulgarları, bir diğeri İtil Bulgarları. Şurada en önemlisi hangisidir derseniz bana göre en önemlisi İtil Bulgarlarıdır. Neden? Çünkü İtil Bulgarları arkadaşlar İslam'ı kabul eden ilk Türk devleti olduğunu unutma. Peki Bulgarlar Avrupa Hun devleti yıkıldıktan sonra Karadeniz'in kuzeyinde bir Bulgar devleti kurulacak arkadaşlar. Ve Bulgarların diğer anlamıyla karışık olarak tabir ediliyor. Değişik Türk boyları bir araya gelip Bulgarlar oluşturdukları için karışık tabiri kullanıldığını da bilmemiz lazım arkadaşlar. Peki Tuna Bulgarları Hristiyan, İtil Bulgarları Müslüman. İlk Müslüman olan kimmiş? Devlet olarak İtil Bulgarlarıdır arkadaşlar. Hristiyanlığı benimseyip bugünkü Bulgar devletinin oluşumunda etkili olan devlet hangisiymiş? Tuna Bulgarlarıdır arkadaşlar. Peki Tuna Bulgarlarında Çar unvanı kullanılmış arkadaşlar. Bunu unutma. Daha önce Türk devletlerinde hep Han, Hakan, Kaan unvanlar kullanılırken Tuna Bulgarlar neyi kullanmışlar arkadaşlar? Çar unvanını kullanıyor. Ki Çar unvanı kimlerden öğrendiklerini gösterebiliyoruz arkadaşlar. Rusların kullanmış olduğu bir hükümdar unvanıdır arkadaşlar. Burada Boris Han döneminde Hristiyanlığı benimsendiğini ve İstanbul'u kuşattığıyla ilgili bilgiler vardır arkadaşlar. O zaman Tuna Bulgarlar neyi yapmışlardır? İstanbul'u kuşatan devlettir. Ama İstanbul'u ilk kuşatan kim? Avarlar. İstanbul'u Bulgarlar da ne yapmış arkadaşlar? Kuşatmıştır arkadaşlar. Ha Avarlar İstanbul'u kimle kuşatmışlardır arkadaşlar? Sasanilerle kuşattığında bilmemizde yarar vardır arkadaşlar. Peki İtil Bulgarlar İslamiyet'i nasıl kabul etti? Bakın İtil Bulgarların İslamiyet'i kabul etmelerinde etkili olan bir İslam bilgini vardır. Bir İslam bilgini gelecek İtil Bulgar ülkesine İslam'ı öğretecektir arkadaşlar. Kimdir bu adam derseniz İbni Fadlan arkadaşlar. Ünlü bir gezginci ve İslam bilginidir arkadaşlar. İbni Fadlan geliyor İtil Bulgarlarına İslam'ı öğretiyor arkadaşlar. Ve İslam'ı öğrettikten sonra her zaman bilinen bir özellikti. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti kimdi? Karahan'dı. Ama bunu artık bitiriyoruz. İslam'ı kabul eden ilk Türk devleti kimmiş arkadaşlar? İtil Bulgarlar'dır. Unutma. Ancak size soru olarak şu gelirse Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden. Bakın Orta Asya'da kabul eden kimdir derse Karahan'dır. O zaman şu bilgiyi aklımıza yaz. İslam'ı kabul eden ilk Türk devleti kim? İtil Bulgarları.
Peki İslam'ı Orta Asya'da kabul eden ilk Türk devleti kim? Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Karahanlılar olacak. Peki hangi hükümdar döneminde İslam'ı kabul ettik? Almış Han döneminde İslam'ı kabul ettik. Almış Han ismini değiştirdi. Cafer bin Abdullah ismini alacak ve İslam'ı kabul eden ilk Türk devleti İtil Bulgarlar olduğunu unutma, önemlidir. Bilgi değişti. Bu bilgi Karahan'dı. Daha sonra İtil Bulgarları olacaktır. Diğer Türk devlet ve topluluklarına devam edeceğiz arkadaşlar.